Merhabalar arkadaşlar, bildiğiniz bütün reçel tariflerini bir kenara bırakın, mutlaka bu reçeli deneyin. Çok ama çok lezzetli oldu. Portakal reçeli tarifini veriyorum. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle tenceremin yarısına gelecek kadar su koyup kaynatıyorum ve kabuklarıyla beraber portakallarımı 5 dakika haşlıyorum. Bu şekilde portakalların kabuğundaki bütün acısı gidiyor. Portakallarımı içi dolu dolu, kabukları ince olanları tercih edelim. Ben küçük boy 6 adet portakal kullandım. 5 dakikanın sonunda portakallarımı çıkarıyorum. Suyunu döküp tekrar temiz su ekliyorum. Bir kere daha aynı işlemi yapıyorum. İkincisinde sadece 2 ve 3 dakika daha haşlamam yeterli oluyor. Bu aşamada 2 ve 3 dakika daha haşladım. Ve çıkarıp soğuk suyun içine koydum portakallarımı. 1 su bardağı su, 3,5 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı portakal suyumu tencereme alıyorum. Ve iyicene karıştırıyorum. 1 su bardağı su daha ekledim. Yani 2 su bardağı su, 1 su bardağı portakal suyu eklemiş oldum tencereme. Şerbetim kaynarken içine çeyrek sıktığım limon suyunu ekliyorum. Ve şerbetimi şöyle 13-14 dakika kadar kaynatıyorum. Şerbetim kaynarken ben portakallarımı soğuk sudan çıkarıp dilimleme işlemine geçiyorum. Şöyle halka şeklinde kesiyorum. Keskin bir bıçak kullanırsanız bu aşamada işiniz daha kolay olur. Ben 1 santimden daha ince olacak şekilde halkalarımı kestim. Dilerseniz daha kalın kesebilirsiniz. Ve arkadaşlar, eğer beni buraya kadar izlediyseniz küçük bir dipnot belirtmek istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimleri de açarsanız yemeklerimden ilk siz haberdar olursunuz. Ve beni nerelerden izliyorsanız yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. İstediğiniz başka yemekler varsa mutlaka bildirin. Yorumlar kısmından cevaplarım. Bunu da belirttikten sonra artık portakal halkalarım hazır. Şerbetim 13-14 dakika kadar kaynadı, koyulaştı iyicene. Bu şekilde koyulaştığı için artık dağılma yapmaz portakalları. Bir tane, 2-3 tane karanfil ve bir tarçın koydum şerbetimin içerisine.
Şöyle portakal dilimlerimi tek tek hassas bir şekilde tencereme ekliyorum. Ve tahta bir kaşıkla hafif hafif bastırarak kısık ateşte yavaş yavaş pişiriyorum. Portakallar da suyunu salıyor iyicene ve iyicene koyulaştıktan sonra kıvamını bu aşamadan sonra kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yani daha çok çok fazla da ağdalı olmasın ama daha koyu kıvamlı istiyorsanız daha çok pişirin. Daha az kıvamlı istiyorsanız, akıcı olmasını istiyorsanız da tamamen zevkinize bağlı. Ben bu aşamadan sonra 15 dakika daha kaynattım dilimleriyle beraber. Ve kıvamını kendime göre ayarladım. Ve kavanozlarımı daha önceden kapaklarıyla beraber 5 dakika kaynatıp steril ettim. İçerisine sıcak bir şekilde dolduruyorum. Kavanozlarının ağzı temiz ve kuru olacak bir şekilde, kapaklar da aynı şekilde temiz ve kuru olacak bir şekilde kapaklarımı iki geri bir ileri sıkıca kapatıyorum. Ve temiz bir bezin üzerine ters çevirip bir gün bekletiyorum. Bu şekilde vakumlanmış oluyor ve dilediğim sene kadar saklayabiliyorum. 2 sene, 3 seneye kadar bu şekilde saklayabilirsiniz. İlk günkü tazeliğini koruyacaktır. Ve arkadaşlar muhteşem portakal reçelim hazır. İnanın bugüne kadar yediğim en lezzetli reçellerden bir tanesi oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden yapanlara, yiyenlere afiyet olsun diyorum. Pastalarda ve tatlılarda da kullanabilirsiniz bu portakal reçelini. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.